Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Modlu Survival serimize başlıyoruz. Ee, bu mavi slime'ın mod paketinden e, yükledim ben. O yüzden onun aynı modları olacak. Bir mod hariç, o mod bozduğu için e, canavarlara dönüşme modu bozduğu için oyunu, onu sildim. Yani canavarlara dönüşemeyeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Şimdi odun kırarak başlayalım. Evet arkadaşlar, ee, kırdım odunları. Şimdi bir tane kazma yapalım. Ee, çubuk yapalım. Akşam oluyor bu arada. Ben bayağı bekledim. O yüzden bir kere time set day yapacağım. Bu ne lan? Taş canavarı çıktı. Ölüyor. Neyse. Taşın içinden taş canavarı çıktı, öldü ama. Neyse biz kazmaya devam edelim, yeter bu kadar. Şimdi fidan çıktı. Şunu dikelim. Bir tane kazma yapalım. Bir tane balta yapalım. Bu bölümde ev yapmaya çalışacağım yani inşallah. Küçük bir kulübe falan yapacağım. Bir şeyler yapmaya çalışacağım işte. Aa, ağaç kırma modu da var. Daha rahat kasılacağız. Ee, şimdi kıralım şunları. Yalnız karnım acıktı oyunda. Ee, şuraya nereye yapsam? Bu niye olmuyor? Neyse. Bir yere yapayım şimdi. Evin temelini atayım. Evet, koşamıyorum. Evin temelini atmam lazım bir yere. Yalnız oyun bayağı kasıyor. Nedenini bilmiyorum. Normalde şeyden, e, modlardan değil yani. Çünkü bu eski sürüm olduğu için, eski sürüm olduğu için kasıyor. Yalnız bu ne saçma bir cümle oldu ya.
Neyse. Arkadaşlar öleceğim açlıktan. İki kaldı. Hiçbir yerde hayvan yok. Hayvan arıyorum. Arkadaşlar Ender tavuk buldum. Korktum lan. Bunu eğer kesersem normal tavuk düşüyor. Düştü. Evet. Şimdi bunu pişirmem lazım. Tamam, pişiyor. Pişti. Şunu bir yiyeyim. Azıcık rahatlayayım. Ne oluyor lan? Heh, tamam. Evet, azıcık rahatladık. Koşmayacağım. Şu kuleye gideceğim ama ondan önce çok güzel bir şey buldum. Evet, süper demir buldum. Süper iron. Şu oyunu İngilizce mi yapsam ben ya? Neyse. Şu kuleye girelim. Belki orada da yemek vardır. Oradan yemek bulursam güzel olur. Şunları öldürmem lazım. Kır. Kır çabuk. Evet, kırdım. Ve hiçbir şey çıkmadı. Evet. Creeper var. Mağara örümceği var. Bak şimdi bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir şey yapacağım. Yapamıyorum. Evet. Burada da bir şey yok. Ananı. <laughs> Neyse. Evet, çok korktum. Buraya yorumlara yazın bu arada kaçıncı dakika olduğunu. Hem buraya kadar izlemiş ol izlem Konuşamıyorum. Buraya kadar izlediğinizi anlarım. Kömür var. Evet. Çok saçma.
Arkadaşlar, ee, şimdi ee, şu chat'tekilere bakmayın siz. Lan ne oluyor? Ben tavuk buldum. Şey, yerde otuz iki tane tavuk vardı. Ee, nasıl bulduğumu sormayın. Bulurum ben. Şu demirleri ısıtacağım. Şu odunların yarısını çevireyim. Demir set olup ev yapar, ev yaparım. Ev yapıp bitiririm bu bölümü de. Çok uzamasın yani. Ses çok fazla bu arada. Sesi kısacağım. Hala fazla. Şuraya evin temelini atayım ben. Bug'a girdi. Bir tane kürek. Lan ne oluyor yine ya? Bir tane kürek yaptım. Şurayı kazmak için. Evet. Şimdilik böyle bir ev idare eder. Tabi duvarlarını da yapacağız. Ya yalnız çok kasıyor, bir şeyler oluyor. Demir set yapayım. Yaptım. Şimdi şunları bırakayım. Çubuk yapayım. Kılıç. Kazma. Ay yok. Ne kazması? Balta. Kazma. Yalnız yine gece oldu.
Evet, düştüm, yapamadım. Speed bridge yapmaya çalıştım da olmadı. Şöyle yapalım şu evi. Tamam, bu sefer yaptım. Speed bridge ama yine yanlış koydum. Bu arada craftrise videosu gelmesini istiyorsanız bir like atın ya. craftrise hiç çekesim gelmiyor bu sıralar. Zaten kanalın aktif kullanıcısı da yok. Yani kullanıcı derken izleyici. Ne kullanıcısı lan? Kullanıcı benim zaten. İzleyicisi yok. Aktif. İki tane daha kırayım şuradan. Fırın modu var mı diye bakıyorum da. Yok. Çünkü modları ben eklemediğim için mavi slime hı, mod paketi. Buraya kadar izleyenler bu arada yoruma ev yazsın. Şu an kaçın, kaçıncı dakika bilmiyorum. Oyun bug'a girdi ya. Heh. Evet, tamam. Düzeldi şimdi. Yine bitiyor benim odunum. Ee, ama şey yapacağım. Biraz şunu al şuradan. Dört tane kömür. Zombi var. Zombi kestim, tamam. Kapı yapalım. Bir de üstü kapatalım önce.
Yanlışlıkla baltayı attım. Evet, kapatalım şuranın üstünü. Kapıyı yaptık. Kömürleri alalım, meşale yapalım. Evet, şimdilik evimiz bu kadar. Bir de sandık yapalım şuraya. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Yani birinci bölüm bu kadardı. İkinci bölümde ne yaparız bilmiyorum artık. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.